Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak. Burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu.
Aynen sağda hepsi.
Burada fight var, burada fight var.
Tamam tamam tamam. Yok. Araba niye burada takıldı ya? Arabayı aşağı alayım. Yok yok aşağı aldım kanka arabayı.
İnmişler bu arada buraya.
Vallahi bizi yiyecekler burada.
Aynen kapıları açıktı buranın. Aynen oraya almışlar.
Benzin bakacağım.
Görürsem indireceğim. Çatısındalar kanka. Şunların çatısındalar.
Bak ha.
Hmm.
Helal.
Dön.
Döndüm döndüm. Gel gel bölgeye gel kanka.
Benzin bakalım ya abi.
Gel gel gerek yok şu anda.
Rozhok Tepe, Rozhok Tepe'ye falan bakacağım.
Nereye gidiyorsunuz?
Info topluyorum ben.
Döndüm aynen aynen.
Okey.
Nektarini alıyorum Batu.
Al kanka al sürüyor.
Gel kanka yanıma.
Ha, burada, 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 burada,
Niye çarptım lan ben?
Bak, tamam geldik.
burada, burada.
Bak, bir tık sakin. Bir tık sakin lan.
Altım, altımdaki evlerde.
Solda duracağım.
Tam altında.
Tam altımdaki evde. Yani yakın geldi ateş. Orada olabilir. Sağ.
Aa sağ. Sağ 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 yamaç. Ee, bir
Yakın mı?
Bunlar.
Bomba atıyorum.
Açılacağım.
ben yine açılıyorum.
Neydim var bir tane daha.
Biri alsın abi beni.
Ye yes, Yeso'yu al.
Gördüm birini.
Ya da ben aldım, ben aldım, ben aldım, ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Alacağım. Tamam. Kofin orada sen de. Sendeyim şu an.
Yakın aldım.
Arasin. El. Aha.
Gittiler mi?
Yok. Tamam tamam. Aslında orası ya.
Aşağı çıkmış.
Aşağıyı da aldım,
<clears throat>
Helal.
aşağıyı da aldım.
En
Çok iyi.
Şurayı da aldım.
Aşağıya
aşağısında.
Aynen aynen aynen.
oynayabiliriz.
Şu aşağıya.
Ee, kafa vuruyorum garaja.
Oynadım oraya. Vur vur vur. Şunun tepesindeyim.
Ar- araba geliyor. Arkamdan araba geliyor. Bana bak, bana, bana bak. Sağ altınıza bakın. Okula gidiyor.
Benim
Okey. Okula gidiyor. Sıkıntı yok.
Oynadım aşağıya.
Arkandayım.
aşağı gidiyoruz abi.
Smoke, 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 smoke. Altınızda Sezer. Smoke'un içinde.
Helal.
Çok iyi, çok iyi.
Oy aldım. Tamam tamam süper süper
Çok iyi.
Kanka sisli sakın gelme şey.
süper süper.
Sukul var kanka.
Ee, ben burada safe'im. Smoke'a gerek yok.
Tamam.
Gel kanka.
Tamam Batu dur ben de geleyim oraya. Helalsin lan.
Oy.
Oh.
Tamam tamam süpersiniz.
Lan bu, ben bunu aşağı kaçtı sandım.
Can abiler düşmesin ya.
Uzak tepeye çıksın hemen biri.
Candayım abi. Ha. Tutacağım hemen onları.
Öyle diyorlar ya.
Ya be çok kötü oldu ya.
Aynen.
Aha arka geldi.
Gazi finish geldi. Geliyorum tepeye doğru.
Tepe araba. Tepe araba gördüm. Mark.
Okey.
Okey abi.
Mark atıyorum.
Aa, soldan buggy geliyor. Bak şurada.
Tepedeyim. Render atmıyor, render atmıyor. Tepeyi saldım.
Kulübe mi?
Buggy'ye döndüm.
Okula girdiler.
Aa.
Okula girdi. Bir, bir tane buggy okula girdi.
Buggy'mi alıp geliyorum.
Arabada geldi. Arabada geldi oraya. Şuraya.
Tepe güzel atıyor.
Aynen.
Üç tık yapacağım ona.
Siz ne tarafa sıkıyorsunuz?
Tepe var tepe.
Kanka şu tepe e, iki yüz altmış beş falan.
Araba çıktı.
Yakın tepe mi? Aa, görünüyor adamlar.
Nak, nak, nakladım.
Tamam.
Alıyorum kanka.
Okey, bizim nakal, bizim nakal.
Bug'ı var kanka. Aldım aldım aldım. Ben aldım ben aldım.
Okul var, okul var.
Tamam.
Çok
Bak okul
Bizim arabaları.
iyi.
varmış. Ben diğer buggy'i almaya gidiyorum.
Aa bu arada bir şey diyeyim mi? Alan dışıyız.
Nak, nak oda.
Evet.
Çok güzel.
Süpersin.
Yeni verdi alanı.
A, ee,
Camda, kapıda,
Aşağıda arabamız var mı bizim?
kapıda.
Var bir tane
aşağıda
Aşağıda
buggy var.
bir tane buggy var.
Başka sizin arabanız yok mu?
var abi.
Uazınız vardı.
Ga- ga- garajda garajda üçlü üçlü motor var garajda.
Kanka buggy ile oynayayım mı okula? Aa alan dışı.
Bence okula değil, e, karşı tepe, karşı tepeye oynayalım.
Alan dışı, alan dışı. Gerek yok.
Karşı tepeye baksanıza nak falan alabiliyorsanız.
Buggy ile çıkıyor. Çıkamadım.
Hmm. Gel kanka bana bin. Yes.
Dur dur kanka tamam tamam ben çıkacağım. Siz gidin. Ben çıkacağım oradan.
Bak direkt karşımızda da var. Dikkat et.
Okay. Bunları vurabilirsek bunları vuralım.
İndim. Ay gireyim mi?
Sezer, Sezer aşağıda üçlü motor var.
Durdum da durdum.
Üçlü motora bindim ben.
Yok yok, in oradan.
Onun tekeri yok değil mi?
Bak şuradan, şuradan da rotasyon çıkacak.
Yok da.
Oradaki rotasyon bize gelebilir.
Gel üçlü motora gel istersen.
Araba gidiyor. Araba
Kötü ama ya.
Gel aşağıya.
geçecek bak.
Hızlı gel.
Geliyorum.
Gidiyor, gördün değil mi? Şuradan araba geçti.
Yok sen git istiyorsan bak bu bir tık daha iyi gibi.
Bin bana.
Tamam. Gittim o zaman.
Lastiği yok tek lastiği yok ama gider gider.
O iki araba gidiyor.
Of ya nakları çekemiyorum ya. O çok üzüyor valla.
Bak sol altımızı gördün mü?
Aynen.
Orayı vurabiliriz. Gel, arkamızdan gelsenize.
Arkanızdayım.
Daha şu, şuradan da yeni bir ekip geçti bu arada, haberin olsun.
Okey, onları vuracağız tepelerinde durup.
Tamam.
Açıktalar.
Aa bak soldan da bir gidiyor. Hangar tarafı. Hangarda dur kanka, sol hangar.
Ben oynayacağım size.
Ay, bu adam orada mı peki yanan araba?
Sol hangar bir adam var.
O ölmüş galiba. Ee, sağ tepede. Aa, altımız altımız bak.
Ha, sağda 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 gördün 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 gördün.
Ee, iki yüz on.
Çok geç kalacağım ama geleceğim size.
Onları vuralım. Bin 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 bana bin.
Binim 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 binim.
Araba önümde.
Canım az, bandajdayım.
Mate yedim ben ya.
Aa
Cam basıyorum.
Aa karşıda
oturuyormuş araba.
Tamam, bas bandaj.
karşıda karşıda.
Duracağım burada.
Ay canım canım az kanka, alırsın.
Yapma.
Cam bastım.
Alırsın.
Açıyorum sağdan.
Bekle.
Düştü.
Yesu smoke attım sana.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam canı birdi.
Smoke attım sana.
Tamam.
Süpersin.
Eve oynadım. Biraz alan dışı oynayacağım. Net infonuz var mı?
Çok iyi. Aldım. Önümüzdeki yüz doksanda kanka.
Şey aldınız onu.
yüz doksandaydı Sezer.
Şunları vurmamız lazım.
Kanka orayı vurup kafa atacağız.
Info lazım.
Orayı vurup kafa atmamız lazım. Alan geliyor.
Candayım.
Asım tek gitme.
Alan çok vurmayacak.
Tek gitme istersen.
E, bombalayacağım. Spo- supportlayın, bombalayacağım. Kafalarını çıkartamazlar. Bana bakıyor şu an.
Tamam. Onlara da arkadan sıkanlar var.
Ben göremiyorum şu an.
Şöyle ilerleyeceğim. Yeis araba alıp gelsene ya da yukarıdaki oradaki motoru alıp gelsene.
Aa, araba yok. Araba yok.
Orada motor vardı, onu alıp gel bari.
Bakacağım abi.
Oynadım ben buradan.
Ya,
Ay.
Ay elimi.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
döndüm döndüm.
Fight'ı izliyorlardır. Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Vallahi bilmiyorum.
Kanka alan dışıyız, vurmamız lazım.
Oğlum fight'ı izliyorlardır çünkü. Salamayız ki.
O zaman vuruyorum kanka o zaman.
Bombalayın. Alan dışıyız şu an. Alan dışı kalacağız.
Tıkladım ona bir tane.
Oy çok güzel el attı.
Ben bu arada o motor iptal abi.
Önümde.
Bu. Ananı sikeyim ya. Yeni bitiremez kanka. Bir arabayla açsana. Cover'dayım şu an. Yerim çok iyi ama seni görmüyorum abi.
Ay karşılaşacağımız yer.
Ha,
Peki.
Cihan abi çok kötü yerde karşılaştık Cihan abi ya.
E, kanka arabayla bana beni alabilirsiniz.
Ben abilere selam olsun ama yapacak bir şey yok ki.
Cover'dayım.
Çok kötü yerde karşılaştık.
Alo Sezer. Alo.
Kanka geliyorum sana. Neredesin lan Yiğit?
Oğlum arabayla almanız lazım.
Yeis düştü.
Arabayla.
Safe'miş safe'miş. Arabanız nerede?
E, oğlum. Tamam tamam sal sal.
Geliyorum bekle. Ara- adamların arabasıyla geliyorum.
Okey.
Olacak seni.
Yok yok. Gelme gelme. Okey tamam sal.
A- alana gidelim, alana gidelim. İki araba varken alana gidelim.
Okey gideceğiz, sakin.
Tıkladım ona bir tane daha. Bak tıkladım ona.
Gel, Sezer gel buraya. Alan geliyor Sezer.
Tamam.
Gel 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 gel.
Dostayım. E, Kofin dostayım.
Onlara kafa atalım.
Biraz daha açık. Tamam.
Nakla iste, naklayabiliyorsan nakla.
Ya özür dilerim ya. Çok yanlış yerde karşımıza çıktılar.
Abi vallahi yapmak istemezdim.
Yapacağımız bir şey yoktu.
Hani ama hiçbir şey yapacağımız yok vallahi.
Solumuzda buggy Sezer. Sezer solumuzda buggy.
Tamam.
Taciz at istersen. Ay sağımızda sağımızda sağımızda. Sağımızda.
Dostu sana. Devam.
Benim benzinim yokmuş.
Tutuyorum.
Benim arabada
Çektim bunu.
Çok iyi.
benzin yok.
Bir daha alacağım dost. Bir daha alacağım.
Kill al, kill al.
Helal.
Tamam.
E, beni gelip alabiliyor musunuz mu alana?
Çok kötü.
Ee, yok.
Çok kötü.
Okey oynayın oynayın. Sıkıntı yok.
Dost dağda kalman lazım. Can basman lazım.
Şurada kalacağım. Bas burada canını.
Helalsin.
Gördü birisi beni tutuyor.
Ee, dost biraz uzun biraz beş altı lazım.
Arabanla gelip beni alabiliyor musun?
Alırım.
Alabiliyorum kanka.
Alırım.
Tamam sen git Sezer.
Gel.
Dost sen burada kal. Mermim yok.
Tamam.
Kofin. E, çekemiyor kanka tamam.
Direkt, direkt smoke'tan al, arka çukurdan dön.
Arkamız da geliyor ya.
Go go.
Oo,
Kanka bu adamlara
Lastiğimizi mi aldılar?
kötü kaldık.
<clears throat>
İyisiniz değil mi?
E, ben nakım, oradan oynarsınız Sezer'le birlikte. Sezer girecek alan sanırım.
Oy.
Araba geldi.
Sezer. Oynadık oraya Sezer.
Bak. Yapma. Yapacağım bir şey yok. Hayır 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 gelme gelme alana git.
Oğlum alan burası.
Gitme git. Aha Asım alabilseydim çok güzel olurdu. Her türlü alırsın Doch ya.
Alan burası. Yok ya, A V M bulmuş ya. Ulan.
N T N T güzeldi.
Cihan abilerle de bok gibi bir yerde karşılaştık.
Sıkıntı yok.
Bizi izliyorlardır diye bir
Ben
Adamların arabasının benzini yokmuş, gelemedim ben.
şey de yapamadık. Salamadık da ya.
ben bilmiyordum ki. Vallahi bilseydim oraya hiç oynamazdım.
Ay, ayağım şey oldu ya. Uyuştu. Ay.
Neyse elinize sağlık.
Ben elinize sağlık. Eğlenceli turnuvaydı.
Yapacak bir şey yok ya.
Güzeldi.
Her
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line.